Değerli arkadaşlar, Excel yazılım derslerimizden hepinize merhaba. Bu dersimizde veri tabanı sayfamızdan çekeceğimiz kişisel verilerle kişiye özel belge oluşturma ve P D F olarak klasöre kaydetme özelliklerini ekleyeceğiz. Soru, görüş ve önerilerinizi mail adreslerimizden her zaman için bizlere iletebilirsiniz. Dersimizin faydalı olması dileğiyle.
Değerli arkadaşlar, Excel yazılım derslerimizde yeni bir dersimizle hepinize tekrar merhaba. Bu dersimizde kursiyerlerimize tek tek kişiye özel sınav giriş belgesi oluşturarak klasöre kaydetme ve kişiye özel çoklu sınav mail gönderme işlemimizi yapacağız. Yani bu dersimizde Excel'imizde bir mail sistemi kurarak maillerimizi Excel üzerinden tek tek pratik biçimde göndereceğiz. Şimdi öncelikle bir sınav giriş belgesi oluşturacağız, tasarlayacağız. Fakat sizin çok daha iyilerini yapabileceğiniz benzer belgeleri sürekli tasarlayarak boş yere zaman kaybetmeyelim. O yüzden bir örneğini daha önce yapmış olduğumuz programımızdaki giriş belgemizi alalım. Bu vesileyle de bir Excel dosyasından başka bir Excel dosyasına sayfa taşıma işlemimizi de görmüş olalım. Öncelikle bu dosyamızı kopyalayalım. Buraya sağ tık yapalım. Move or copy diyelim. Yani taşı veya kopyalayı seçelim. G B yani bu sayfamızı tıklayalım. Bir kopyasını oluştur butonumuzu, tikimizi işaretleyelim ve OK diyerek sayfamızı kopyalayalım. Daha sonra da tutarak buraya sürükleyelim. Aynen alacaktır. Şimdi ismimizi yine G B olarak düzenleyelim. Bakalım buradaki bilgilerimize planlama programından geliyor. Fakat bunları yeniden yapacağız. Şimdi ikinci adımda bu sınava ait verileri işlem sayfasına alma ve tek tek belge oluşturma işlemlerini tarif edeceğimiz modülümüzü yazacağız. Alt F on bir kısa yolumuzda kod bölümümüzü açalım ve evet burada bir yeni modül oluşturalım. Buraya sub G B diyelim, yani giriş belgesi anlamında ve sayfalarımızı tanımlayalım. Dim işlem as worksheet, S as worksheet, bir de G B as worksheet diyelim. Set İşlem eşittir worksheets işlem. Aynı şekilde kopyalayarak işlemimize bu şekilde devam edebiliriz. S'yi sınav olarak, G B'yi de G B olarak tanımlayalım. Şimdi birinci adımda şuradaki I D numarasını artık hangi sınavın sınav maili butonuna basmışsak o sınavın I D numarasını işlem J on bire yapıştırmasını sağlayacağız. Bunun için işlem J on bir nokta value eşit olsun neye? Selection nokta offset eksi iki, yani seçtiğimiz yeri iki yukarıya ve iki de sola kaydır diyeceğiz. Neden iki yukarıya? Çünkü burası on dokuzu baz alıyor gördüğümüz gibi. Nokta value buraya eşit olsun diyeceğiz. Deneyelim. Teknik resim yazdırdı mı? İşlem teknik resim yazdırdı. Evet. Şimdi ikinci adımda veri tabanımızdaki kursiyer listesini yine işlem sayfasında buraya getirteceğiz. Tabi diğer bilgiler VLOOKUP'la veri tabanından geldiği için orada yapacağımız herhangi bir işlem yok. Öncelikle sınav ismiyle yine bir değişken tanımlayarak işlem sayfası J on biri saydıralım. Sınav worksheet function, her zaman yaptığımız gibi match işlem nokta J on bir, burayı saydır. Nerede saydır? Worksheets V T'de saydır. Burayı tanımlamadık. Buranın A sütununda saydır. Nasıl saydır? Tam saydır. Şimdi burayı da tanımlayalım. V T as worksheet diyelim. Ve yine kopyalayarak V T diyelim. Burayı da standardı sağlamak amacıyla V T olarak değiştirelim.
Şimdi veri tabanımızı açalım. Şimdi buradaki sınavımızı buldu diyelim. Bu burada şuradaki verileri nasıl getirecek bize? Buranın sütun numarası neydi? yirmi yedi. yirmi yediden başlayacak. Tabi yine bir değişken tanımlayacağız. T as byte diyelim. For t eşittir yirmi yediden başlayacak ve kontenjanımızı elli, elli kişi olarak tanımladığımız için yetmiş altıya kadar gidecek. Şimdi buradan başlayıp buraya kadar gitti. Peki bu veriyi buraya nasıl taşıyacak? Öncelikle şunun tarifini yapalım. V T nokta cells sınav virgül t. Şimdi şu ifade sınavı bulduğu yerin yirmi yedinci sütunundan başlamayı ifade ediyor. Bu değerimizi alacak. İşleme gelecek. İşlemin B yetmiş biri. B yetmiş birinden başlayarak işlem nokta B yetmiş bir nokta end X L up nokta offset bir virgül sıfır nokta value eşit olacak buraya ve T'yi de ilerletecek. Şimdi bu durumda ne yapacak? Buraya gelecek yetmiş birden başlayarak, yani maksimum yetmiş bire kadar inecek. Buradaki en son dolu hücreyi bulup en altına yazacak. Ama tabi bunu sağlıklı bir şekilde yapabilmesi için bizim öncelikle şurayı tamamen sıfırlatmamız gerekiyor kodumuzun en başında. İşlem nokta B yirmi bir ile yetmiş bir arası boş olsun. Yani burayı silsin dedik. Next T dedik. Tamam. Şimdi burada yapacağımız başka bir şey gözükmüyor. Tabi herhangi bir hata olup olmadığını görmek için burayı biz manuel olarak silelim. Sınav sayfamıza gelelim. Buraya tıkladığımızı düşünelim. Bakalım. Hatamızı görelim. İşlem B yirmi bir ile, evet, B'yi yazmayı unutmuşuz. Tekrar çalıştıralım. Bakalım işlem sayfamıza. Hiçbir veri yok. Çünkü Türk diline ait veri var mı ona bakalım. Bu dersimiz neye aitmiş? Bilgisayar destekli çizim. O yüzden bunu veri sayfamıza alarak deneyelim.
Şimdi sınava gelelim. Bunu seçtiğimizi düşünelim. Tıklayalım. Gelelim işlem sayfamıza. Evet. O sınavımızın katılımcı listesi buraya gelmiş. Şimdi de Excel'e şunu yaptıralım. Buraya bastığımızda hemen bu işlemi yapsın. Sayfamızın kod bölümünü açalım. Yine bir if bloğumuzu tanımlayalım. If selection demeyeceğiz. Çünkü, çünkü selection dediğimiz zaman boşlukları tıkladığımızda program hata veriyor. O yüzden boşluğa tıkladığımızda veriyi yazdığı yer olan E biri baz alacağız. Yani if E bir nokta value eşittir sınav maili ise call G B end if, yani giriş belgesi isimli modülümüzü çalıştır. Çağır, çalıştır. Şimdi deneyelim, tıklayalım. Evet, başka bir yerde daha daha önce yazmışız. Gördüğümüz gibi bu şekilde aynı modül isminden iki tane verdiğimizde de doğal olarak hata veriyor. Şimdi tıklayalım tekrar, işleme gelelim. Evet. Buraya aktarmış. Deneyelim başka bir sınavı. O sınava ait katılımcı olmadığı için doğal olarak, olarak listede yok. Şimdi bunu yaptıktan sonra ikinci adımda P D F olarak tek tek kaydetme işlemine bakacağız. Bunu da daha önce yapmıştık ama tabii öncesinde P D F olarak kaydetmeden önce şuradaki verilerle ilgili gerekli düzenlemeleri yapalım. Adresi de burada tabii adres sabit olacağı için burayı manuel olarak yazabilirsiniz veya veri sayfamızda herhangi bir yere ekleyerek de yazabilirsiniz. Şimdi bunu yaptıktan sonra gelelim kursiyer isimlerimize. Şimdi T C kimlik numarasının belgede açıkça göz-, gözükmesini istemediğimiz için T C kimlik numarayı gözükmeyen ayrı bir yere yapıştıracağız ve diğer çünkü diğer bilgiler T C kimlik numarasını T C kimlik numarası baz alınarak gelecek. Şimdi işlem sayfamızdaki T C kimlik numaralarından bir tanesini manuel olarak yapıştıralım ama öncelikle bir sınav seçelim. Hatta kodumuza şunu da ekleyelim. Bunu yaptıktan sonra da G B sayfasını aç.
Şimdi tekrar yapalım. Evet, G B sayfamızı aç-, açtı. Şimdi işlem sayfamızdan rastgele bir T C kimlik numarasını alarak G B sayfamıza yapıştıralım. Ama tabii burası iki hücre, burası tek hücre olduğu için yapıştırmadı. O yüzden hücrenin içerisine girip kopyalayalım ve buraya bu şekilde yapıştıralım. Gördüğümüz gibi isim değişti. Şimdi T C kimlik numarasından sonra bize ne lazım? Bu kişinin sicili lazım. Sicili VLOOKUP ile, hatta bunu silelim. VLOOKUP formülümüzle kursiyer bilgilerimizin olduğu veri tabanımızdan da çekebiliriz. İşlem sayfasından da çekebiliriz. Veri tabanımızdan çekelim. Şurayı saydır. Burayı sabitleyelim. Nerede saydır? Burada saydır. Burayı da sabitleyelim. Kaçıncı da saydır? Üçüncü de saydır. Burayı veya burayı da yine match ile yapalım. Giriş belgesi da match ile yapmayalım. Doğrudan numara verelim ama numara verirsek yine hata verecektir. Biz yine veri sayfamızdaki sicilden çekelim bunu. Sicili saydır. Nerede saydır? Veri tabanında saydır. Bir numaralı hücrede, bir numaralı satırda tam saydır. Veri tabanımızda ad ve soyad ayrı ayrı olduğu için burada birleştir formülümüzü kullanacağız. Şimdi bu formülün verdiği değeri al. Araya bir boşluk bırak. Daha sonra da bize şu formülümüzün verdiği değeri al. Formülümüzde G on bir değil, yani veri sayfası G on bir değil. H on biri saydırarak bulduğun yerdeki veri. H on birde ne var? Soy isim var. Enter diyelim. Tamam diyelim. Gördüğümüz gibi Füsun Topuz. Şimdi gelelim buraya. Gördüğümüz gibi burası da tamam. Burada tamam olmayan bir tek şurası var. Burada da yine iç içe geçmiş iki formülü kullanacağız. Öncelikle birleştir diyeceğiz. Neleri birleştireceğiz? Şimdi biz burada tamamının gözükmesini istemiyoruz. Sadece kişinin, kişilerin ayırt edilebilir olması için T C kimlik numarasının son dört hanesinin gözükmesini istiyoruz. Kalan kısmı da yıldız olarak göstersin istiyoruz. T C kimlik numaraları on bir haneli, son dört hanesini normal sayı olarak göstereceğimiz için buraya yedi tane yıldız koyuyoruz. beş, altı, yedi. Şimdi bunu birleştirecek. Artı bir de buradaki değerin sağdan dört hanesini alacağı için Write diyoruz. Buradaki değerden alacaksın. Ne kadarını alacaksın? dört tanesini alacaksın. Enter diyelim. Evet, gördüğümüz gibi burası da tamam. Giriş belgemizde yapacağımız işlemler bu kadar. Şimdi kodlarımızla P D F olarak dosyamızı kaydedebiliriz. Şimdi bunun için yine kod sayfamızı açalım. Daha önce bir P D F kayıt bloğu oluşturmuştuk. Şuradan olduğu gibi kopyalayabiliriz. Buraya yapıştıralım. Şimdi ana dosyamızın ismini burada almıştı. Ana dosyamız da şu şurası. Fakat biz burada G B isimli klasörün içerisine kayıt yapmak istiyoruz. Çünkü birçok kişinin giriş belgesi kaydedileceği için burada bir kalabalık olacaktır. O yüzden buraya G B diyoruz. Ters slash'ımızı koyuyoruz. Peki nasıl kaydedecek? Şimdi burada yine bir değişken tanımlayacağız. Dim i as byte diyelim. For i eşittir. İ'miz neye eşit olsun? İşlem sayfamızı açalım. yirmi birden başlayacak. İşlem sayfasının A yetmiş bir hücresinden başlayarak yukarıya doğru gelecek ve buradaki en son dolu hücrede hücrenin satır numarasını bize verecek. Ve tabi burayı da buna göre değiştireceğiz. Dosya adı bu sefer B sekiz şeklinde sabit bir yer olmayacak. İşlem nokta cells i. Burada en makul T C kimlik numarası ile dosya ismi vermektir. O da i ikide yer alıyor. I satır ve iki sütun numaralı hücremizde yer, yer alıyor. Şimdi burada bakalım dosyamız tamam, bir problem yok gibi. Sadece next i diyelim. Şimdi tekrar sınav sayfamıza gelelim. Sınav maili butonumuza tıklayalım. Bakalım dosyamızı neden çalıştırmadı.
B yetmiş bir olacak. Tekrar sınav sayfamıza gelerek test edelim. Evet, belgelerimizi kaydetmeye başladı. Klasörümüzü açalım. Evet, gördüğümüz gibi belgelerimizi tek tek buraya kaydediyor. Bu işlem bilgisayarımızın hızına göre değişebilir. Bilgisayarımız hızlıysa çok daha kısa sürede bu işleri tamamlayacaktır. Şimdi çalışmayı tamamladı. Şimdi kodumuzun sonuna bir de s nokta select diyelim ve işlemi bitirdikten sonra sınav sayfamızı açsın. Arkadaşlar şimdi sırada sınav maili gönderme işlemimiz var. Onu da bir sonraki eğitimimizde yapacağız. Bir sonraki eğitimimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.